Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına bir bardak süt ve birkaç baharatla altın süt yapıyoruz. Tam bir şifa kaynağı olan altın sütü şimdiye kadar denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz içine ekleyeceğiniz baharatları bu şekilde kök veya tane olarak da ekleyebilirsiniz. Ben bugün çekilmiş baharatlar kullandım. İlk olarak bir su bardağı sütü bir kaynatma kabına aldım ve üzerine altın rengini verecek olan asıl malzememiz zerdeçalı ekledim. Zerdeçalın faydaları biliyorsunuz saymakla bitmiyor. Hemen üzerine zencefil ekliyorum. Zerdeçal bir tatlı kaşığı olacak. Diğer eklediğim malzemeleri de birer çay kaşığı veya bir çay kaşığından eksik olarak ekledim. Hemen bir çay kaşığı da tarçın ekledim. Daha sonra üzerine e, zerdeçalın etkin maddesini ortaya çıkarabilmek için karabiber ekliyoruz. Karabiberi kaşığın ucuyla eklemenizde fayda var. Yine zencefil gibi acılık verebilir çünkü sütünüze. Ve yine zerdeçalda bulunan etkin maddeyi e, harekete geçirebilmek için bir miktar yağ eklememiz gerekiyor. Hindistan cevizi yağı, yine bir çay kaşığı kadar da Hindistan cevizi yağı ekliyorum sütüme. Başkaca yağlar da kullanabilirsiniz. Ee, biz Hindistan cevizi yağını ilk defa denediğimizde farklı bir aroma verdiğini fark ettik ve hep öyle hazırlamaya başladım. Daha sonra sütümüzü bir taşım kaynayana kadar bu şekilde önce bir karıştırıyoruz bütün malzemeleri ve kaynamaya bırakıyoruz. Zaten bir su bardağı olduğu için hemen kaynayacaktır. Bu arada dilerseniz bu şekilde tane karanfil de ekleyebilirsiniz sütünüze. Karanfil de inanılmaz bir koku ve nefis bir aroma ekliyor sütümüze. Bu şekilde dilerseniz dediğim gibi karanfil de ekleyebilirsiniz. Ayrıca karanfilin enerji verici özelliğini de unutmamak lazım. Gündüz tüketecekseniz mutlaka karanfil de ekleyin ki enerjinize de katkısı olsun. Sütümüz gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede kaynadı. Taşmamasına dikkat edin. Başında zaten beklemenizi tavsiye ediyorum. Çok kısa sürede kaynıyor dediğim gibi. Bu şekilde içindeki baharatlar süte tamamen geçmesi için bir iki taşım kaynatmanızda fayda var. Daha sonrasında dilediğiniz bardağa süzerek tüketeceğiz sütümüzü. Bir de küçük bir ayrıntı vereyim. Eğer kaynatma süresini çok uzun tutarsanız zencefil ve karabiber oldukça acı bir tat, acı bir hal alıyor ve o yüzden birazcık tadı bozulabilir. Ama seviyorsanız böyle baharatlı tatları birazcık daha kaynatmakta sakınca yok tabii.
Sütümü ocaktan aldım ve bir süzgeç yardımıyla çay fincanlarımı süzüyorum. Gördüğünüz gibi içinde hem sütün kaymağından dolayı hem de baharatlardan dolayı e, süzgeçte e, takılma olabilir. Bu şekilde kaşığınızla karıştırarak süzdürebilirsiniz. Ama e, bu baharatların yoğun aromasını, daha doğrusu e, o taneli yapısını almak istiyorum diyorsanız geniş delikli bir süzgeçten geçirirseniz tanelerini de sütünüzün içinde rahatlıkla içebilirsiniz. Ben tamamen süt formunu alsın, çocuklarım da e, bu şekilde sevdiği için e, birazcık daha sık bir süzgeçten süzüyorum. Sütümün ve sütüme eklemiş olduğum malzemelerin tam ölçülerini açıklamalar kısmında da belirteceğim. Oradan da faydalanabilirsiniz. Süt alerjisi olan veya eklediğimiz baharatlardan herhangi birine karşı duyarlılığı olanların tabii dikkatli olarak tüketmesinde fayda var. Hatta mümkünse hekiminize danışarak e, tüketmenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi posası oldukça fazla çıkıyor ince delikli süzgeçten süzdüğüm için ve tüketirken dilerseniz, eğer içemiyorsanız, böyle baharatlı tatları sevmiyorsanız e, içine bal ekleyebilirsiniz. Biz çok fazla aramıyoruz aslında balı ama sizlere gösterebilmek için minik bir kaşıkla az bir miktar bal ilavesi yaptım. Bir tatlı kaşığı birazcık daha fazla bal ilavesi yapabilirsiniz. Bir de küçük hatırlatma, balı sütünüz çok sıcakken değil birazcık ılıdığı zaman eklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü balın çok fazla ısıya maruz kalmaması gerekiyor. Bildiğiniz gibi en etkili faydayı sağlayabilmek için hazırlıyoruz bu içeceği. O zaman balımızı da birazcık sütümüz soğuduktan sonra ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Benim altın sütüm bu şekilde hazır olmuş oldu. Bir de yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer elinizde varsa kakule de ekleyebilirsiniz altın sütün içine. Bu şekilde daha da hem lezzetlendirmiş hem faydasına fayda katmış olursunuz sütünüzün. Birçok şehirde kış çoktan başladı, geldi bile. Biz ama Antalya'da hala baharı yaşıyoruz ve kış yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Bu hava değişimlerinde oldukça vücudumuzun e, enerjiye, güce ihtiyacı oluyor. Bu yüzden bu içecekler, baharatlar mutlaka mutfağımızda yer alması gereken besinler bence. Hem bağışıklığımızı hem vücut direncimizi artıracak altın sütümüzü mutlaka, eğer şimdiye kadar denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi hem ben hem çocuklarım tadını çok seviyoruz. E, gönül rahatlığıyla çocuklarınıza da içirebilirsiniz. Hamileler için, yaşlılar için, kronik rahatsızlığı olanlar için tekrar belirtiyorum. Eğer bu durumlardaysanız mutlaka bir hekime danışarak o şekilde tüketmenizi tavsiye ediyorum.
Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Tarifimle videomla ilgili görüşlerinizi bana yorumlar kısmında iletirseniz çok sevinirim. Beğendiyseniz beğen butonunu tuşlamayı da unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.